Kabir azabına sebep olacak olan günahlar nelerdir? Bunu da bilmek lazım. Kabir azabına sebep olan günahların başında laf taşımak gelir. Yani dedikodu etmek. Bundan bir şey aldı, buraya götürdü. Buradan aldı, buna götürdü. Ortalığı karıştırmaktır. Yalan söylemektir. Bunlar bol bol yaptığımız günahlardır. Hepimizin az çok yaptığımız, bir kısmımızın iyice yaptığımız, bir kısmımızın iyice bulaştığı günahlar bunlar. Allah hepimizi korusun. Laf taşımak, yalan söylemek ki bir peygamberimiz bir hadisinde bir Müslüman zina etmiş olabilir. Yani ayağa kaydı, zina etti. Bir Müslüman efendim e, şunu yapmış olabilir, yapmış olabilir diye bazı günahları sayıyor. Ama oturduğu yerden bir an doğruluyor. Ama bir Müslüman asla yalan söyleyemez diyor. Yalan söylemek, yalan şahitlik yapmak, zulme su taşımak demektir. Zulüm değirmenine su taşımak demektir. Sakın ha zulme şahitlik yapmayınız. Hiçbir konuda evlilik, boşanma gibi konularda yalan şahitlik yapmayın. Alışverişlerde yalan şahitlik yapmayınız. Allah ve Peygamberi adına yalan uydurmak, Allah'ın demediğini söylemek, Allah'ın söylediğini saklamak, Peygamberin demediğini söylemek, Peygamberin dediğini saklamak veya Peygamberi konuşturmamak. En büyük günahlardan biri de budur. Peygambere konuşma hakkı vermemek, kendini peygamberden daha yetkin görmek, bu e, cehaletin ve dinden uzaklaşışın bir, bir göstergesidir. Allah kimseyi bu hale getirmesin. Dikkat edin, hep uyarıyorum. Yeniden uyarmak istiyorum. İslam aleminde Mısır, Tunus, Cezayir, Fas, e, Türkiye dahil olmak üzere peygambersiz bir din projesi vardır. Hazreti Muhammed'i unutura, unutturmak gayreti vardır. Onlar derler ki bize Kur'an yeter. Kur'an elbette ki her şey yeter. Ama bu kelimeyi peygamberi inkar için kullanıyorlar. Yoksa iyi niyetle söylemiş bir cümle olsa başımızın tacı bir kelimedir. Kur'an elbette her şey yeter. Ama Kur'an'ın tercümanı olan, tercümesi olan, tefsiri olan Hazreti Muhammed'den eğer Kur'an'ı arındırırsak haşa, o zaman Kur'an'la kişiler oynamaya başlarlar. Kur'an ve Peygamberimiz lazım illaki bize. Haksız yere başkasının malını yemek yine kabir azabına sebep olur. Borcunu ödememek var ve ödemiyor. Yok ödeyemiyor ayrı şey. İflas etti ödeyemiyor ayrı şey. Ödememek niyetiyle aldı borcu, o ayrı şey. O haram. Ama geldi battı adam. İyi niyetle, o, onun durumu ayrı. Fakat var parası ödemiyor. Borcunu ödemiyor. Sahtekarlık yapıyor. Tenzih ederim sizleri tabii ki. Ee, bu da kabir azabı sebeplerinden. Günah, günah, yani kabir azabı olmasa bile, yani onun sebeplerinden biri olmasa bile kötü bir şey, bir şer bir şeydir yani. Bir Müslümana yakışır mı bunu yapmak? Hile yapmak, vicdansızlık yapmak.
İnsanları aldatmak, maddi veya manevi anlamda insanları aldatmak, işlediği günah ile övünmek. Efendim, işlediği günahı, bu günah birine zulmetmiş olabilir, birini tokatlamıştır, birini küfretmiştir, hakaret etmiştir. Bunu ballandıra ballandıra, seven, sevine sevine anlat. Ben şunu şöyle yaptım diyor. İyi yapmadın, yanlış yaptın elbette ki. Tartıda eksiklik yapmak, yani e, kamunun malına, efendim halkın malına veya devletin malına zarar vermek. Kamuda e, veya halkın malında veya herhangi bir şeyde eksik yapmak, Allah'ın haram kıldığı e, şeyleri dikkate almamak, helallere engel olmak. Bütün bunlar dinin haram kıldığı şeylerdir. Allah'ın yasakladığı canı almak, cinayet işlemek. Yani nedir hocam, Allah'ın yasaklamadığı can var mıdır? E savaştasın, seni öldürecek, onu gerekeni yaparsın. Malını, canını, nefsini, imanını veya ne bileyim namusunu korurken mücadele ettin, adamı öldürdün. O seni öldürecekti çünkü niyeti oydu. Burada sorumlu olmazsın ama durup dururken bir insanı öldürmek, cana kıymak haramdır ve kabir azabına sebeptir. Peygamberin sünnetini kabullenmemek, hadisleri inkar etmek, efendim helal haram demeden mal toplamak. E, efendim habire topluyor, habire topluyor, sayıp duruyor. <laughs> O da kabir azabına en büyük sebeplerden biridir. Efendim Allah onlardan eylemesin. Şimdi nişanda da, nişanlarda da